Sürücüler Kurban Bayramı tatili için yola çıkacak. Hem trafik yoğunluğu artacak hem kazalar maalesef. Uzmanlar sürücülere kritik uyarılarda bulundu. İşte ayrıntılar.
Yola çıkmadan önce neler yapıyorsunuz?
Yola çıkmadan önce e, öncelikle araç bakımlarımızı yapıyoruz. Ondan sonra e, dinlenmemize dikkat ediyoruz. Dinlendikten sonra yola çıkıyoruz.
Hız, takip mesafesi, cep telefonu, gece sürüşü, alkol. Beş konuda olacak. Bunlara dikkat ederseniz bence kazalar azalabilir.
Hazırlıklar tamamlandı, bayram tatili planları yapıldı. Yola özel araçlarıyla çıkacaklar içinse stresli günler başladı.
Yola çıkılmadan önce aracın bakımlarının en başta kontrol edilmesi lazım. Yani kurallara uyulması lazım. Hız sınırlarına dikkat edilmesi lazım.
İki buçuk üç saatte bir mola insan vücudu için şart. Bana bir şey olmaz demeyin lütfen. Durun, aracınız etrafında bir yürüyün, kan dolaşımınızı değiştirin.
Kimi memleketinde geçirecek bayramı, kimi tatil merkezlerinde.
Buraları ben biliyorum, otobanda hızlı giderim dediğiniz için kazalar oluyor.
Bayram tatili nedeniyle trafikte yoğunluk yaşanacak. Uzmanlarsa yola çıkacak sürücülere önemli uyarılarda bulundu.
Aracınızın bakımını doğru zamanda yaptırmamışsınız, lastikleriniz doğru değilse, hava basıncınız doğru değilse, sıvı seviyeleri, elektrikleri kontrol etmediğinizde fren balataları, motor yağı, bunlar size yolda başınıza iş açabilir.
Bayram tatilini sevdikleriyle birlikte geçirmek isteyenler veya tatil beldelerinde kafa dinlemek isteyenler hazırlıklarını yaptı. E, hal böyle olunca yollarda araç yoğunluğu da arttı. Uzmanlarsa kazaya sebebiyet vermemek için uyardı.
Bizim memleket uz- uzak buraya, bin beş yüz bin dört yüz kilometre Bingöl. E, ister istemez yoruluyoruz. Yolda iki üç defa mola vermek zorunda kalıyoruz. Uyumak zorunda kalıyoruz.
Hepimizin bir biyolojik saati var. Yani alarmla uyandığınız, gece uyuduğunuz, sabah uyandığınız saatler var. Alışık olduğunuz, işe gidiyoruz, yola çıkıyoruz, araba kullanıyoruz. Rutinleşmiş hayat sonra bize son dönemde moda olan bir cümleyle geliyor. Yol hipnozu. Yol hipnozu yok.
Yolculuk boyunca verilecek molalar hayati öneme sahip. Sürücüler yola hem erken saatte çıkmalı hem de dinlenmiş vaziyette.
Yolculuk öncesi araç bakımının yanı sıra sürücülerin de bazı dikkat etmesi gereken önemli noktalar var. Bunlardan bir tanesi gece yapılan yolculuklar. Yollar boş olur düşüncesiyle gece yapılan yolculuklar daha çok tercih ediliyor. Ancak araştırmalar öyle gösteriyor ki gece yapılan yolculuklarda kazalar daha çok yaşanıyor.
Gündüz gözüyle yolculuk yapılması daha tercih ediyoruz ya, öyle diyeyim.
İnsan vücudu kronobiyolojik olarak geceden sabaha kadar profesyonel bir sürücü değilsen araç kullanmaya alışık değil. Zihin olarak da sağ koltukta biri uyumaya başladığında sürücü diyor ki demek ki benim de uyumam lazım. Bu bir psikolojik, bir felsefesik bir durum. O zaman sizden diyoruz ki sağ koltuktakiler lütfen uyumayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.